Motorcu muhabbetinden herkese merhaba. Adventure kasklar söz konusu olduğu zaman premium marka denilince aklımıza Klim geliyor. Klim Krios Pro'yu senelerce kullandık. Bu kask son teknoloji ve son model olan yeni kaskları Alpha X bir diyorlar. Çok fazla özellik var. Hemen incelemeye başlayalım. Alpha X birin kutusunu açtığımız zaman bizi üç tane paket karşılıyor. Onlardan bir tanesi beyaz gözüken ama fotokromik olan güzel bir vizör. Fotokromik vizör ne anlama geliyor? Güneşe çıktığınızda kendisi kararıyor. Karanlıkta da rengi açılıyor. O yüzden tek vizörle bütün yolculuğunuzu rahat bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. İkinci olarak ekstra parçalarımız var. Üstteki eğer tereyin parçalarını yandakilerle beraber çıkarmak isterseniz kapaklar burada. Aynı şekilde alt çene padinin de yedek olanı ve düz olanı içine koyulmuş. Son olarak da tabii ki pinlokumuz var. Bu camlar pinloka uyumlu cam. O yüzden pinlok yanında geliyor. Kışın taktığınızda içerisi buğu yapmıyor. Alpha X birin en çok sevdiğim özelliklerinden biri, belki de en önemlisi, çok fazla renginde olması. yedi sekiz tane rengi var. O yüzden motorunuza göre renginizi seçebiliyorsunuz. O müthiş. Şimdi dışarıdan içeri doğru incelemeye başlayalım kaskımızı. Dış kabuğumuz karbon ve tereğimiz yüksek hıza daha uygun hale getirilmiş. Sadece bu da değil, tereğin üzerine bir tane tuş eklemişler. Bu tuşa bastığınız zaman tereği ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Ve tuş yaylı olduğu için basıp çektiğiniz zaman kendisini kilitliyor. Şimdi size tereğin nasıl çıktığını göstermek istiyorum. Çünkü o yaylı sistem sayesinde terek çıkarmak inanılmaz kolay olmuş. Neden bu kadar kolay bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Yaylı sistemdeki tuşumuza basıyoruz. İleri doğru tereğimizi çekiyoruz. Son tıkı hissettikten sonra öne doğru düşüyor ve yanlardan tereğimizi alıyoruz. Bakmadan. Peki bakmadan takabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Şöyle aşağı indirdiğimiz zaman burada bir çentik var. Bu girdi. Bu da girdi. Güzel. Bunu yukarı doğru çekiyorum. Bu bir değil. Burası. Cidden başardım. Dış profiline baktığımız zaman Klim Krios Pro'dan sonra çok fazla düzleştirilmiş bir kask görüyoruz. Ön tarafta hava girişlerimiz var. Üst tarafta kaşlarda aynı şekilde hava girişlerimiz var. Arka tarafa da gittiğinizde dört tane hava çıkışımız var. iki tane aşağıda, iki tane yukarıda. Bu hava girişleriyle alakalı bir şey söylemem lazım. Bunları hava girişi olarak değil, hava çıkışı olarak tasarlamışlar. Bu ne anlama geliyor? Gördüğünüz gibi önde çok fazla büyük bir açıklık yok. Bu vakumlama sistemiyle içerideki sıcak havayı dışarı alıyor. Yani rüzgar iki taraftan geldiği zaman bu içerideki hava vakumlanarak dışarı doğru çekiyor. Tam tersine dışarıdaki havayı zorla içeri itmeye çalışmıyor. Değişik bir teknoloji yapmışlar. Aynı zamanda bu kapakları çekip çıkardığınız zaman da ön tarafı açık hale getirebiliyorsunuz. Kırmadan yapabilir miyiz? Evet, o kadar da zor değilmiş. Bu şekilde de offroad kullanımına hazır hale geliyor kaskımız. Kaskı kutudan çıkardığınız zaman üzerinde şeffaf camla geliyor. Fotokromik cam farklı bir paketin içinde.
Camla alakalı birkaç şey söylememiz lazım. Bir tanesi I R ve U V. Yani kızılötesi ışınlar aynı zamanda U V ışınlarını engelleyen bir yapısı var. Bunu yurt dışında testini yapmışlar. Dışarıdan kızılötesi bir sıcaklık kaynağı tutuyorlar. Elinizi camın altına koyduğunuzda bunu hissetmiyorsunuz. Bu şekilde uzun yollarda karşıdan size güneş vurduğunda sizi rahatsız etmiyor. Aynı zamanda bu gereksiz frekansta olan, e, ışınlara karşı da sizi koruyor. En sevdiğim cam özelliği iki taraftan da açılabilir bir cam olması. Hem burada bir çentemiz var gördüğünüz, hem de bu tarafta. İki taraftan da açabiliyorsunuz. Yani bazen kasklar sadece tek tarafı yapıyor. Açması zorlaşabiliyor. Düşünmüşler, iki tarafa da koymuşlar. Şimdi öndeki hava girişleri ve kaştaki hava girişleri, arkadaki hava çıkışlarıyla beraber kask biraz daha böyle stealth mod bir şey olarak yapılmış. Bu da Pro'dan sonra daha çok touring ve yol odaklı bir kask olmasını sağlamış. Şimdi camımızı açalım. İç tarafımız çok eğlenceli çünkü yeni teknolojiler artık konuşulmaya başladı. Katmanlı E P S ve koroid sistemi kullanılmış. Koroid sistemi petekli bir sistem. Hem darbe anında ezilme katsayısı çok daha düşük olduğu için yavaşça olarak eziliyor. Aynı zamanda da hava geçirgenliği çok yüksek oluyor. O yüzden bu kaskın içinde terlemeniz o kadar da kolay değil. Koroid sistemi aynı şekilde arkadan da hava çıkışlarına bağlı olduğu için içerideki sıcak hava koroid peteklerin arasından yukarı çıkarak arkadan salınıyor. O yüzden yazın kullandığınızda eğlenceli bir kask haline gelebiliyor. Kaskın altına ve içine bakalım. İç tarafta kullanılan tabii ki pedlerin hepsi ter tutmayan ve nem tutmayan pedler. İstediğinizde de çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Titanyum D-ring kullanılmış. Yani ne anlama geliyor? İstediğiniz kadar nemde bırakın, yağmurda, çamurda bırakın. Paslanma veyahut da eskime söz konusu değil. Alt tarafta çok güzel bir özellik var. Şurada gördüğünüz ped ortadan hafif ikiye ayrılabiliyor. O yüzden kafanızı içeri sokarken çıkarırken parçalama gibi bir durumunuz yok. Bazı pedler biliyorsunuz çok dışarıda durduğundan kafanızı sokarken ya kafanıza takılıyor ya da sonradan zarar veriyorsunuz. Kaskın iç konforunu konuşmamız gerekiyorsa giriş biraz dar, alt taraftan çenenizi güzel bir şekilde tutsun diye. Ön taraftan baktığınız zaman da çenenin biraz önde olduğunu görebiliyorsunuz. Ağız kısmında çok güzel bir boşluk var ve rahat bir şekilde hava almanızı sağlıyor. Sürekli kaskı öpmeniz söz konusu değil. Güzel özelliklerden biri daha hemen çene demişken ön tarafta. Kaskı indirdiğiniz zaman takıldığı bir yer var. Buna şehir içi sürüş noktası deniyor, açıklığı deniyor. Güzel bir plastik parça yapmışlar. Bu plastik parça kaskın ön tarafını açık tutuyor. Bastırdığınız zaman da diye kapanıyor. Bu kaskı almak isteyenler için kısa bir şekilde size kaskı anlatayım. Dış tarafı karbondan oluşan hem adventure hem de touring'e uygun. Ön tarafta dört tane hava girişi, arka tarafta dört tane hava çıkışı olan fotokromik camla, yani güneşe duyarlı camla gelen, iç tarafı terletmez ve konfora uygun pedlere sahip. İç tarafında farklı E P S köpükleri ve koroid sistemi olan bu şekilde darbe emilimi yüksek, aynı zamanda rahat hava alabilen premium bir kask.